Bugün sahalara indi Devlet Bahçeli.
Saraydaki tir tir titresin. Serok Ahmet kaçacak delik arasın.
Cumhurbaşkanı ve Kılıçtaroğlu arasındaki Kur'an polemiğine meydanlara iner inmez M H P lideri Bahçeli de Erdoğan'ı hedef alan sert sözlerle katıldı.
Rüşvet ve yolsuzlukla kirlenmiş ellerin Kur'an-ı Kerim'e uzanması günahkarlığın ötesinde tam bir münafıklık alametidir.
M H P lideri ilk mitingi Çankırı'da yaptı. Erdoğan gündeminden hiç düşmedi.
Erdoğan yalancılığın koynundadır. Davutoğlu'ndan ise bahsetmek boşu boşuna nefes tüketimidir.
Davutoğlu için bunları söyledi ama yine de sözünü esirgemedi.
A K P kadük bir partidir. Davutoğlu iradesiz, etkisiz, defolu bir başbakandır.
Ve ikinci durak Cumhurbaşkanı'na ve hükümete eleştirilerini Kastamonu'da da sürdürdü Bahçeli.
Bunlar haramzadedir, bunlar hırsızdır, bunlar rüşvetçidir.
Davutoğlu Kastamonu'da Bahçeli'yi üçlü koalisyonu hedef alıp sormuştu. M H P lideri aynı meydandan yanıt verdi.
iki bin birde Türkiye tank yapabiliyor muydu? Kim iktidardaydı? Hayır.
Tank yaptık yapmasına ama çok şükür yolsuzluk yapmadık.
H D P içinde ayrı bir parantez açarak sözlerini tamamladı.
Ülkemiz P K K Partisi, İmralı, Kandil, Beştepe, A K P üçgeni içine hapsolmuştur. İmralı'daki müzakere masası bunların başına yıkılacaktır.